Aa, sen buradan mezun musun? Gel hemen seni alalım. Sen Türk-Alman mezunusun, endüstri mühendisisin.
Evet, evet.
Hemen gel bizimle çalış. Mühendislikte bunu da kesinlikle söylemek istiyorum. Berlin Teknik Üniversitesi'ne baktığımızda bizim okuldan mezun birçok öğrenci var. Yüksek lisans yapmaya gelen. Mercedes diyemiyorum.
Merhaba, merhaba.
Manzara güzel. İnşallah beğeniyorsunuz bu manzarayı da. Söylemek istediğim başka bir şey var mı? Var. Gelin gidiyor.
Herkese selam arkadaşlar, ben Emre. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Berlin'deyiz. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Kendisi benim gibi Türk-Alman Üniversitesi mezunu. Şu anda Berlin'de bir yüksek lisans öğrencisi Nilay. Hoş geldin.
Selam. <laughs> Hoş bulduk. Sen hoş geldin Berlin'e.
Teşekkür ederim. Nasılsın?
İyiyim, seni sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün arkadaşlar Nilay'ın Türk-Alman Üniversitesi tecrübelerinden aslında konuşacağız. Kendisi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun olmuştu. En çok gelen sorulardan birisi Türk-Alman Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümü yazmaya değer bir bölüm mü? Efendime söyleyeyim, eğitim kalitesi nasıl? Günün sonunda mezunları iş bulabiliyor mu? Şimdi tüm bu soruları Nilay'la aslında sohbet tadında konuşacağız. Öncelikle Nilay, sana şunu sormak istiyorum. Neden Türk-Alman Üniversitesi'ni tercih etmiştin zamanında?
2015 senesinde Türk Alman'a girdim.
Evet.
2014 yılında aslında liseden mezun oldum. 2 sene üniversiteye hazırlandım. Aslında ilk senemde Türk Alman'ı biliyordum. Ama hani ikinci sene, yani ilk senenin sonunda öğrendim. İkinci senede hani ben Türk Alman'a giderim, yani böyle bir okul varmış, ben bunu bu sene değerlendireyim gibi olmadı aslında. Hani daha çok işte İTÜ mimarlık, Mimar Sinan mimarlık vesaire gibi bölümleri istiyordum. Sonrasında ben öyle bir sınav sonucu aldım ki, öyle bir sıralama geldi ki ya İç Anadolu taraflarında hani böyle daha bir ana mühendislik seçebiliyordum. Ya da hani İstanbul gibi işte Yıldız Teknik'te alt bir mühendislik alanı seçebiliyordum.
Evet.
İşte kontrol otomasyon gibi.
Ya.
Ya da işte atıyorum Marmara'da endüstri gibi bir şey ya da işte endüstriyel tasarım tarzı bölümler geliyordu. Onları da istemiyorum yani, ana olacaksa, mühendislik olacaksa net bir ana mühendislik dalı olsun istemiştim. Ve aslında baktığımda en elle tutulur ve mantıklı, gerçekten hani tercih yapma dönemi biraz gerçekten bir tercih yapmak gerekiyor. Yani puan geliyor diye bir yere gitmek herhalde belki yapılabilecek en büyük hatalardan bir tanesi.
Doğru. Katılıyorum.
Türk Alman'ın o zamanki puanı kendi sıralamamın çok çok altındaydı. Endüstri mühendisliği için konuşuyorum. Doğal olarak da aslında yazmak istemedim. İnsan o zaman puanım en yüksek nereye geliyorsa oraya gideyim kafası oluyor.
Evet. Tamamını kullanayım gibi. <laughs>
<laughs> Aynen, aynen tamamını kullanayım gibi oluyor. Ama yoktu. Dediğim gibi baktığım zaman hiçbir içime sinmiyordu.
Evet.
Yani Yıldız'da kontrol otomasyon okumak istemiyorum. Ama atıyorum işte İzmir'de de bir mühendisliğe gitmek istemiyorum. Ben sadece İstanbul'u tercih etmiştim. Ve en son baktığımda en başa döndük aslında. İlk senenin sonunda ben Türk Alman'ın varlığından, yani sınava girdiğim ilk senenin sonunda öğrenmiştim ama o zaman tabii şeydi, artık ikinci tercihler açılmıştı. Bir de sanırım şey, yanlış hatırlamıyorsam hala var mı bilmiyorum ama kitapçıklarda özel üniversite ve devlet üniversitesi diye bir ayrım yapabiliyorduk. Yani o üniversitelerin puanlarının olduğu, açıklamaların olduğu, şartların olduğu kılavuzu çıkartırken Ben sadece devlet üniversitesini çıkarmıştım ve orada da Türk-Alman vardı.
Hı hı.
Aa dedim, acaba yanlış mı çıkardım? Türk-Alman özel değil mi ya filan diye.
Değil mi? Herkes öyle düşünüyor ilkten.
Aynen öyle. Sonra ayrıcalıklı bir devlet üniversitesi olduğunu sonradan öğrenmiş oldum. Tabii araştırdım da. Ben aslında Türk Alman'ı ilk sene amcamın aracılığıyla duymuştum. Türk Alman'da okuyan bir arkadaşımın babasıyla arkadaştı. Biraz uzun bir bağlantı. O bana önerdi ki böyle böyle birisi var. Bir arkadaşımın oğlu işte Türk Alman'da okuyor. Yurt dışı imkanları da varmış.
Hı hı.
Değerlendirilebilir demişti. Ondan sonra o bir sene geçmişten aslında yani ilk senenin sonunda sınava girdiğim ilk sene Türk Alman'ı duydum. İkinci sene tekrar hazırlandım. Ve o zaman yine amcam bana aynı fikirle geldi. Hani burayı unutma diye. Tabii ben o zaman Adana'daydım. Tercih döneminde İstanbul'a geldim.
Hı hı.
Orada tesadüfen de Türk Alman'ın tercih günleri vardı, tanıtım günleri.
Hı hı.
Okula gittik. O zaman tabii prefabrik binada ve yeni yapılan kampüsün sadece hazırlık binası vardı. Okuldan içeri girdik ve şey dedim, yok amca ya ben burayı yazmayacağım herhalde. Hani ben dans kulübü falan olsun istiyorum, okulun kulüplere katılmak istiyorum dedim. Yani dans etmek için okula gidiyor. <laughs> Tamam dedi, bir hani girelim konuşalım.
Hı hı.
Sonra orada tabii bölüm hocaları, her bölümden hocalar da vardı. Oradaki herkesle konuştuk aslında aşağı yukarı. Türk Alman'da en çok hoşuma giden şey, o zaman tabii çok daha yeniydi. Okuldaki kimsenin zorla işte bu çocuklar buralara biz birilerini çekelim, öğrenci gelsin, okulu kimse bilmiyor şeyiyle sadece olumlu taraflarından bahsetmediler mesela.
Evet.
Evet, Türk-Alman yeni bir üniversite ama imkanları bu, avantajları bu, dezavantajları da bu.
Hı hı.
Hani bu birazcık size kalmış. Hani bunları da göz önünde bulundurun şekliyle yaklaştılar.
Hı hı.
Benim aslında o çok hoşuma gitti.
Nilay'la TU Berlin'de yüksek lisans yapmak hakkında da video çekmek istiyoruz. Eğer bu videoyu beğenip kanala abone olursanız arkadaşlar, Haziran ayı civarında tekrar buluşup Nilay'ın bu sefer Berlin'deki tecrübelerinden faydalanacağımız bir video çekmek istiyoruz.
Şu an pek bir tecrübem yok. Şu an yeni, her şey çok yeni.
<laughs>
Konuştuk. Ben çıkarken şey dedim bu sefer. Amca herhalde ben burayı yazacağım. Sonra o şekilde ben ilk üçe Türk Alman'ı yazmış oldum. İlk üç tercihime.
Hı hı.
Birincisine endüstri mühendisliğine, sonra mekatroniği, sonra da işletmeyi de yazdım ben aslında üçüncüye.
Ha, meslektaş olabilirdik seninle.
<laughs> Aynen. İşletme sınavına da, daha doğrusu eşit ağırlık sınavına da girmiştim. Hani olur da böyle bir tercih yapmak istersem diye.
Aha.
Aslında orada şey oldu. Yani Türk-Alman olsun da hangi bölüm olursa olsun çok da önemli değil. Yani zaten mühendislikle işletme birbirine benziyor.
Eşit ağırlıkta kaç bindeydin?
79 bin miydi acaba işletme? Öyle bir puanla kapatmıştı. Benimki herhalde 50 binlerdeydi diye hatırlıyorum.
Benden daha iyi yapmışsın bu arada. <laughs>
<laughs> Olabilir, bilmiyorum. Dediğim gibi yazmıştım ama yani geliyordu yazdığıma göre belki de.
Hı.
Şey diye düşünüyorum ya, of zaten bu okula gireceğim, başka bir yer mi olsaydı, ama yoktu da yani. Gerçekten mantıklı bir tercih yaptığımı düşünüyorum o zaman.
Evet, evet. Kesinlikle. <laughs> Bugün Berlin'deysek bence Türk-Alman'ın rolü büyüktür yani.
Aynen, kesinlikle. <laughs> Kesinlikle. Sonrasında işte sınav sonuçları gece 12 gibi açıklandı. Benim birinci tercihim Türk-Alman Endüstri gelmiş. Zaten o zaman benim girdiğimde sadece iki mühendislik bölümü vardı. Endüstri ve mekatronik.
Hı. Evet.
Benim ablam da endüstri mühendisi. Onun da tabii birazcık hani yönlendirmesiyle oldu. Ama genel olarak herkes de çevremdeki tercih yaparken bence önemli bir etken. Sadece rehber hoca yanlış bile olabilir yani.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Sadece rehber hocayla işte hocam neresi geliyor diye. Çünkü ben tercihimi yapıp kendi rehber hocamın önüne götürdüğümde çok şaşırmıştı. Yani evet ben de böyle bir üniversitenin varlığından haberdardım ama hani yazanlar doğru mu, araştırdın mı diye sordu bana. Evet hocam dedim, işte ben İstanbul'a gittim.
Hı.
Okula da gittim. <laughs> Hani o şekilde yazdım diye.
Benzer şeyleri ben de yaşadım ya.
Okey dedi. Önce baktı şöyle, şehir seçmişsin, sonra da üniversite seçmişsin dedi.
Hı
Evet, 11 tercih yapmıştım. 11'de İstanbul'du. İlk üçü de Türk-Alman'dı ve birincisi gelmiş oldu. Öylelikle başlamış oldu aslında Türk-Alman Endüstri. Aslında gerçekten tam anlamıyla bilinçli bir tercihti bence benimkisi.
hı. Evet, süreci güzel yönetmişsin gerçekten.
Ama kesinlikle bence bir bilene danışmak gerekiyor. Bunun rehber hoca olduğunu, şimdi rehber hocaları kötülemeyeyim, öyle bir şeyde anlaşılmasın.
<laughs> Katılıyorum.
Birazcık derin bir araştırma yapmak lazım. Okulda okuyanlara sormak gibi bunu ben de yaptım.
Bu videoyu çekme amacımız da bu yani temel olarak. Tercih döneminde Türk-Alman Üniversitesi'nin Endüstri Mühendisliği bölümünü düşünen arkadaşlarımıza yardımcı olabilmek.
Aynen.
Türk-Alman Üniversitesi'ne geldiğinde Almancan var mıydı? Ne seviyedeydi?
Şeyi söyleyebiliyordum kaç yaşında olduğumu. <laughs> Lisede bizim ikinci yabancı dilimizdi. Ve Almanca hocamız da fena değildi. Biz hani bence keyifli de bir Almanca eğitim almıştık ama çok basic düzeydeydi. Ama tabii ki her şey sıfırdan başlıyorsun. Zaten hani bana mesela ben okula girdikten sonra her sene az önce de söylediğim gibi düzenli olarak tercih dönemlerinde bir iki kişiyle konuşuyorum.
Hı hı.
Hani soruyorlar, ben yazmayı düşünüyorum ama Almanca bilmem gerekiyormuş.
Evet.
Öyle anladım yazanlardan falan diye. Demek ki bu nerede yazıyorsa bilmiyorum. <laughs> Yanlış bir yaklaşım. Yanlış bir bilgi daha doğrusu. Aslında Almanca bilmenize gerek yok. Eğer ama Alman lisesi mezunuysanız zaten kontenjanı var. Direkt bölüme geçebiliyorsunuz.
Evet, evet. Hatta daha kolay giriliyor galiba öyle. Puanları biraz daha girmeye müsait gibi görüyorum ben.
Yani hem okul birinciliğine kontenjan var hem de Alman liselerinden mezun olan öğrencilere bence dediğin gibi kolay olabiliyordur. Alman lisesinden mezun olup bizim okulu üniversite kazananlar birinci seneden, hatta belki ilk dönemden sonra hep Almanya'ya gitti yani. Daha doğrusu Almanya'ya geldi.
Evet.
<laughs> Göremedik onları bir süre sonra. Çünkü onların tabii ki Almanca'ya olan şeyleri, bağlılıkları, aynen oradaki bütünleşmişlik daha fazla, daha kolay adapte oldular her şeye.
Evet. Daha fazla.
Geldik, bir sene Almanca öğrendik. Bence gerçekten keyifli ve kaliteli bir Almanca eğitim aldık diyebilirim. Bizim sınıf hocamız zaten çok iyiydi.
Hı hı.
Her sınıfta hem Türk hem yabancı minimum 2 tane hoca oluyordu.
Evet, evet, aynen.
Şu an hala öyledir diye düşünüyorum. Yabancı olan hocamız sadece Almanca konuşuyordu bizimle. Ve böyle bakıyoruz yani hiç kafada oturmuyor, hiçbir şey olmuyor yani hiç anlamak o kadar zor ki. Alman hocanın anlattığını ertesi hafta Türk hocanın tekrar rica ediyorduk. Hani anlatır mısınız? Biz hiçbir şey anlamadık diye.
Evet, çok doğal ama ya.
Ama sonra 2 hafta sonra artık kelimeler seçilmeye başladı. Hani o derse olan adaptasyon da arttı.
Hı hı.
Kolay değildi ama şey olduğunu düşünmüyorum mesela. Şu an aynı imkan verirse tekrar hazırlığa dönüp mesela tekrar baştan Almanca öğrenmek isterim şu anki bilinçle. Düzenli olarak çalışıldığında bence yapılabilir diye düşünüyorum. Çünkü şeyi de çok gördüm.
Hı hı.
Hazırlıkta kalmak istemiyorsan bu okula girme falan diye. Ama bence hani düzenli çalışmayla yapılabilir. Çünkü zaten sınavı geçmeyi aslında biraz da öğretiyorlar. Hem Almancayı hem de onun taktiğini öğretiyorlar. Hem zor hem de keyifliydi.
Peki hazırlığı bitirdikten sonra Almanca seviyen ne durumdaydı? Bu da çok merak ediliyor. Mesela kendini rahatça ifade edebiliyor muydun? Almanya'ya gitsen insanlarla iletişime girebiliyor muydun?
Ya şöyle hani üstünden 5-6 sene geçti. Hani şu an bu soruyu sorsam burada ne kadar iyiyim diye samimi bir cevap vermek gerekirse hani belki B1 diyebilirim. Hani ne kötüleyeyim ne de çok abartayım.
Hı hı. Hı
Arada olduğunu söyleyebilirim. Ama kesinlikle o Almanca'ya maruz kalma olayı bence insana daha rahat hissettiriyor.
Hı hı.
Yani evet buraya geldim ama buranın dilini biliyorum, ait hissedebiliyorum şeyi bence var. Bu önemli.
Evet.
Onu bir kere boyunca, lisans boyunca onu kazanmış oluyoruz.
Katılıyorum. Hı hı.
Kağıt üstünde her şeyi çok iyi yapabilirsin ama o pratikle şey değil, bir değil.
Evet, katılıyorum sana. Yani aslında bence dil öğrenmek uzun bir süreç yani. Hani ben de mesela şu anda hala Almanca öğreniyorum diyebilirim. Sonuçta bizim ana dilimiz değil. Dediğin gibi bir sene aslında Almanca için bence çok uzun bir süre değil.
Kısa bir süre bence.
Kısa bir süre aynen.
Kısa bile bir süre.
Ya biz o süre zarfında aslında mümkün olan en çok bilgiyi almaya çalışıyoruz.
Evet.
Buraya geldikten sonra mesela bence Almancamızın gelişmesi daha hızlı oluyor. Mesela kendimden örnek vermem gerekirse ben 1,5 yıldır falan Almanya'dayım. İlk geldiğimden şu güne kadar şeyi fark ediyorum mesela Almancam biraz da akıcılaştı.
Hı hı.
Hani biraz da böyle ben her zaman bir dil öğrendiğimde duyduğunu anlama yani Hörverstehen ya da listening her zaman benim en geriden gelir.
Hı hı. Evet.
Şu an mesela o çok geliştiğini hissediyorum.
Zor çünkü.
Çünkü en geride <laughs> oydu.
Hı hı. Aslında hazırlıkla alakalı söylemek istediğim bir şey daha var.
Tamam, hemen hemen eklerim.
<laughs> Hemen alalım. Şimdi hazırlıkta izin verilen süre daha doğrusu 2 sene ya. Şeyi de çok gördüm. Evet zor ama insanlar yani çok nadir %10'luk bir kısım belki geri adım atıyordur.
Hı hı.
Ama Türk Alman'daki 2 sene hazırlık hakkını doldurmuş. Yani 2 sene boyunca girdiği sınavların hiçbirinde girememiş. Dolayısıyla okuldan kaydı silinmek zorunda olmuş öğrenciler bile dışarıdan bir şekilde özel kurum ve kuruluşların Almanca sınavına girip tekrar belgeyle okula dönenler de var.
Hı hı. Evet. Bizim sınıfta da vardı.
Hani bir evet, hani bir garip bir şekilde insan bir kopmak da istemiyor. Evet zor, evet yeni, ne olacağı belli değil. Biz okurken hani bu okul kapanacak ya seneye falan diyen oluyordu.
Hmm.
Kapanıyormuş, haberiniz var mı? Açıkta kalacaksınız diye. Ben kendimi Türk Alman'a çok yakın ve bağlı hissediyordum her zaman.
Evet. Ya o bende de var biraz da. Ya bu saçma oldu ya. Bu yorum çok saçma bir yorum oldu. Çok yersiz oldu. Ben bu yorumu da keseyim.
O bende de var, evet. Ne bende de var.
<laughs> O zaman istersen lisans hakkında sana merak edilenleri sormak isterim. Hazırlığı bitirdin ve lisansa geçtin. Lisans eğitimini nasıl buldun? Endüstri mühendisliği Türk-Alman Üniversitesi'nde okumak sence mantıklı bir karar olur mu?
Ben mantıklı bir tercih yaptığımı düşündüğüm için mantıklı bir karar olduğuna da inanıyorum.
Hı hı.
Bir sürü mühendislik var aslında. Hangisi doğru diye sormak gerekiyor. Hangisi geliyor diye değil. Bence en mantıklı mühendislik alanlarından, bölümlerinden bir tanesi endüstri. Çünkü hani ne iş yapıyor bilinmiyor falan deniyor ya, aslında her şeye hakim ama hiçbirinde uzman değil diye biz çeviriyorduk okurken.
Hı hı.
Bence de biraz öyle. Birçok konu hakkında aslında yani bizim hem işletmeyle ortak derslerimiz vardı.
Hı hı. Ya marketing falan.
Hem makine, evet marketing bir anlamı yok ama muhasebe, işletme, iktisat bunların hepsini ortak alıyorduk.
Galiba muhasebe falan da vardı.
Bölüm açısından, bölüm hocaları açısından bir değerlendirme yapmam gerekirse çok fazla hocamız yoktu.
Hı hı.
Bu da okulda en çok hani belki bölümde en çok şikayet edilen konulardan bir tanesi olabilir. Öyle olunca biz çok ders seçeneğimiz de yoktu. Hoca varsa çocuklar bu dersi alsın.
Evet. Bize de durum öyleydi.
Hani boş kalmasınlar diye.
Hı hı.
O yüzden biz hani çok makine ağırlıklı derslerde almış olabiliriz.
Hı hı.
En azından bunu seçme şansımız yoktu. Yani direkt almak zorunda kalıyorduk.
Evet.
Seçmeli bir ders oluyordu. Birini seçiyordum yani. Çünkü bence bu şeyden de kaynaklı. Almanca bilen bir profesöre ihtiyaç var aslında.
Evet, tam onu diyecektim. Yani Türkiye'de Almanca bilen akademisyen bulmak zor olduğu için dediğin gibi bir hoca varsa o hocanın verdiği dersi seçiyorduk.
Evet. Evet. Alıyorduk.
Yani bizim işletmede de aynı şekildeydi.
Aynen. Berlin Teknik'ten hoca geliyordu.
Evet.
2 gün full blok bir şekilde o derse ayrılırdı. 3 hafta ders görmezdin ama bir hafta 2 gün, 1,5 gün komple sadece o dersi alırdın. Berlin Teknik'ten hoca gelip anlatırdı.
Hı hı.
O şekilde olurdu. Bu arada bir yazılım dersi de aldık. Yani hem bilgisayar hem işletme hem böyle makine mekatronik karışımı bir şeydi bizimkisi birazcık.
Hı hı.
Tercih edilebilir bir bölüm ya kesinlikle.
Bu arada Berlin Teknik demişken Mühendislik Fakültesinin ve Endüstri Mühendisliği bölümünün partner üniversitesi Berlin Teknik değil mi?
Berlin Teknik. Evet.
Peki yurt dışı imkanlarından biraz bahsedelim. Lisansta Endüstri Mühendisliği bölümünün yurt dışı imkanları nasıl? Mesela Mevlana Değişim Programı var mı gibi?
Evet. Değişim programları var. Mevlana oldu. Sonra işte bir yazında bir değişim. Yani aslında değişim olmuyor. <laughs> Yani Almanya'dan Türkiye'ye öğrenci gitmiyor ama Türkiye'den Almanya'ya geliyor. Yaz kursları oluyordu. Ama tabii bunların belli sınırlı kontenjanları oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bir de Mevlana'sı vardı. Şu anda da sanırım hala tekrar var. Pandemiden dolayı belki geçen sene yok olmamış olabilir. Artı bir şey söylemem gerekirse. Bence bizim okulda tercih edilesi bir bölüm varsa kesinlikle onlardan bir tanesi de bilgisayar mühendisliği.
Hı hı.
Hani özellikle yurt dışında çalışmak istiyorum ben.
Hı hı.
Bunu hangisi daha kolay imkan tanır deniyorsa bence bir tanesi de bilgisayar.
Katılıyorum.
Çünkü bir yazılım dili öğreniyorsun. Yani aslında Almanca haricinde işi yürütebilecek başka bir dil daha öğreniyorsun.
Hı hı.
Dünyanın neresinde olursa olsun bunu yapabilirsin. Çünkü herkes aynı dili konuşmuş oluyor yazılım üzerinde.
Aynen. Aynen öyle.
Bence o yüzden bilgisayar mühendisliği özellikle bizim okulda geçen sene bayağı yüksek bir puanla kapattı diyebiliyorum. Yani birincisi taban puandaki kişinin puanı çok yüksekti. Sıralaması çok yüksekti daha doğrusu, puanı değil. Endüstri geride kalmış. Biraz üzdü ama bilgisayarın puanları bayağı yüksek. Hani ben şu anda bu sene sınava girmek istesem okula girdiğim sıralamayla şu an okula giremem.
Hı hı. Ben bu arada işletmeye sondan ikinci falan galiba girdim yani.
<laughs> Ama birincilikle mezun oldun sanırım. Öyle mi?
Evet, birinci <laughs> mezun oldum.
<laughs> Hep öyle oluyor. Birinci giren sonuncu çıkıyor, sonuncu giren birinci çıkıyor.
Ben ilk lisansa geçtiğimde şey dedim ya. Ben dedim bu bölüm bitiremem herhalde. Çok zor geldi.
Evet.
Sonra biraz ama çalışınca fark ettim ya aslında yapılabiliyormuş.
Ben de zaman zaman o duygu bana geldi. Ben niye işte bu bölümü okuyorum ya, çok zorlanıyorum, niye bu kadar makine dersi alıyorum falan diye.
Hmm.
Üzülüyordum. Evet, bırakmak istiyordum. O zaman bir bana da işletmeye geçmeye hevesi geliyor. Keşke işletmeye geçseydim ya, daha kolay okurdum. Hani okul biterdi en azından falan diye. Ama yine öyle böyle bitti. Pandemi sahası falan diyor.
<laughs> Buraları atarız da. Ben de pandemide bayağı not kastım yani. <laughs> 3.90 bin ortalama yaptım ya o dönem.
Ben... Oha, çok iyi.
Senin bölüm ama bence daha zor bir bölümdü. Ya da bana öyle geldi, bilmiyorum.
Mühendislik zordu ya. Bizde gerçekten zordu ama şey çok keyifliydi. Bölüm dersleri bence çok keyifliydi. Artık hani daha böyle proje yönetimi, dijital dönüşüm.
Hı hı.
Ben zaten o son 2 senede daha çok ısındım diyebilirim. O ikinci sınıf aşırı zordu. Almanca lisansta nasıl oluyor diye belki merak edilebilir. İster istemez zaten onun içinde kendini buluyorsun. Bölümle alakalı her şeye hakim olmuş oluyorsun. Dile karşı bir samimiyetin gelişiyor.
Hı hı.
Mesela Alman hoca geliyor. Onun anlaştığın anda o gün şeysin yani çok iyisin. Çünkü o da seni çok destekliyor. Her zaman herkes hani çocuklar hızlı konuşuyorsak söyleyin daha hani anlaşılır olsun ya da nasıl isterseniz öyle ilerleyelim gibi.
Evet. Evet, evet. Hı hı.
O da bir şekilde oturuyor ya. Dili de bölüm içerisinde oturtuyorsun. Sunumlar falan bizi çok geliştiriyordu bence. İleri atıyordu.
Evet.
O sunum heyecanı, sunum hazırlamak bir pratik. Benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesiydi.
Evet, evet. Katılıyorum. Katılıyorum. Ve bence bazı arkadaşlar şey de soruyor yani abi mesela İngilizce bir bölüm okuyup Almancayı sonradan öğrenip hani Almanya'ya gelsem falan. Bence Türk Alman'da hani Almanca öğrenmenin yanında akademik Almanca da kullanmak büyük bir artı diye düşünüyorum. Sokaktaki Almancayla okuduğunuz bölümde kullandığınız terimlerin Almancası aslında aynı değil. Yani sokakta mesela onu kullanmıyorlar.
Evet.
Bence bu da büyük bir avantaj oluyor Türk Alman'da okurken.
Evet.
Senin döneminden mezun olanlar arkadaşların aynen yani nerede çalışıyorlar, İş buldular mı?
Hepsi iş buldu. <laughs>
Neler yapıyorlar biliyor musun?
Ben mezun olmadan bir ay önce full time olarak bir şirkette çalışmaya başladım. İyi şirketlerden kastım sana eğer Alman şirketleri ise işte Siemens'te çok fazla var.
Hı hı.
Mercedes'te keza her bölümden, belki bizim okulun birçok bölümünden fark etmeksizin öğrenci var.
Evet.
BSH, Bosch, başka sayabileceğim şu an hani hızlıca aklıma gelenler bunlar. Ne kadar kurumsal şirkette çalışmış, daha öncesinde de yine global kurumsal bir şirkette staj yapmış biri olarak iyi bir şirkete girdiğinde orada mutlu olacaksın diye bir garanti yok.
Hı hı.
Evet, belki diğerlerinden sana bir birim, iki birim daha fazla para verebilir. Bu orada daha mutlu olacağın anlamına gelmez. Para seni tatmin edebilir ama çalıştığın ortam seni tatmin etmeyebilir. Tam tersi de olabilir.
Evet.
Hiçbir üniversitede bunu net olarak sağlayamaz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hiçbir çalışma ortamı da bunu net olarak sağlayamaz. Bize şey denir, bir şirkette 2,5-3 seneden çok daha fazla uzun süre çalışma. Çünkü hem sen körelmemiş olursun hem kendini daha fazla geliştirmiş olursun.
Hı hı. Hı hı.
Ben buraya gelmeden önce kendi şirketimden ayrılırken de çok duygusal, ben hemen bilmiyorum bağlanıyorum. Oradakilerden ayrılıyor olmak, yaptığım işi bırakıyor olmak birazcık bana aslında şey geldi, zor geldi.
Duygusal mısın günlük hayatta da? Gibi saçma bir soru. <laughs> Hiç alakası olmayan bir soru soruyorum burada.
Error, dız, error verdi burada. <laughs> Cidden hiç beklemiyordum. Ama genel olarak herkes gerçekten iş buldu.
Süper.
Çoğu, yine eğer isim vermem gerekirse, Mercedes'te buldu ve Almancalarından dolayı buldular. Bir işe başladığında görüyorsun ki aslında uluslararası ilişkiler, lojistik, işte kültür iletişim ve mühendis ve işletmeci aynı departmanda aynı işi yapabiliyor aslında.
Evet, evet.
Mühendislikte bunu da kesinlikle söylemek istiyorum. Önemli bir şey varsa o da seçtiğin, yani okuduğun şehir. Aslında o yüzden seçtiğin şehir, okumayı seçtiğin şehir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü şimdi üniversiteye geliyorsun, diyelim ki şehir dışından İstanbul'a geldim.
Hı hı.
İstanbul'da okuduysam işi de aslında İstanbul'da seçmeye başlıyorum.
Ya.
Çünkü yıllardan beri orada okumuşum.
Evet.
Orada yaşamışım ve orada devam etmek istiyorum. Eğer spesifik olarak başka bir yerde yaşamak istemiyorsam.
Aynen öyle. Aynen. Kesinlikle.
Hani iş İstanbul'da, sektör İstanbul'da, o yüzden orada okunması gerekebilir gibi daha çok.
Hı hı.
Ya da hani Bursa'da tabii ki bir noktada endüstri bölgesi.
Hı hı. Evet, sanayi vesaire.
Aynen öyle. Hani o yüzden ona da biraz dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Atıyorum Adana'da mühendislik okuyan birinin İstanbul'a gelip iş bulma olasılığı yok değil, var ama zayıf diğerlerine göre.
Hı hı.
Yani İstanbul'da okuyan birisine göre zayıf. Çünkü hayatı tekrar oluşturmak gerekiyor. Bir düzen oluşturmak gerekiyor.
Evet, evet, evet. Aynen katılıyorum.
Bu insanı geri adım attırabilir. O yüzden nerede yaşamak istediğinizi seçin aslında. Üniversiteyi, bölümü seçin ama biraz da nerede hayatınızı ya da işte o yaşları sürdürmek istediğini bence insanın seçmesi önemli.
Hı hı. Evet, çok haklısın.
Ben şu anlatmıyorum falan diyorum. <laughs> Gel. Gitti.
Evet. Bu da güzel bir an oldu.
<laughs> Aynen. Mühendise iş var ya. Bir şeylere cesaret edemeyebilir insan. Mesela İstanbul'da okumak göz korkutucu olabilir.
Evet. Özellikle hiç gelmediysen.
Ama kolayın da evet hiç gelmediysen de ilk etapta o zorluğu aştığında sonrası çok daha kolay olur ve insanın daha kendi istediği gibi olur. O zorluk bir şekilde insanı olgunlaştırıyor. Daha bir birey olmaya, daha farklı düşünmeye itiyor. Bence o yüzden önemli. Büyük şehirde okumak kesinlikle önemli. Bir de yabancı dil. Yani Almanca olmak zorunda değil. Türk-Alman'da olmak zorunda değil.
Evet, evet.
Ama mutlaka bir İngilizce olsun bence. Çünkü Almanya'da da İngilizce çok rahat bir şekilde iş bulunabiliyor.
Kesinlikle. Tabii ki.
Çok fazla tanıdığım var.
Aynen.
Türkiye'de yıllarca İngilizcesiyle, daha doğrusu hani Türkiye'de çalışmış ama İngilizceyle Almanya'ya gelmiş.
Hı hı. Evet, evet.
Hani bu da mümkün. İlla Almanya'ya gelmek için Türk Alman'da okumak gibi bir zorunluluk da yok yani.
Evet.
Bu tamamen kişinin kendi eforuyla alakalı bir şey.
Evet.
Aa, sen buradan mezun musun? Gel hemen seni alalım.
<laughs>
Sen Türk-Alman mezunu musun?
Evet, evet.
Endüstri mühendisisin. Hemen gel bizde çalış. Olmuyor.
Tabii, tabii.
Bunu senin aslında bir şeyler yapman gerekiyor.
Aynen. Kendini geliştirmen lazım.
Senin çabalaman gerekiyor.
Evet.
İşte dilse bir noktada dil. Sosyal iletişimse bir noktada sosyal iletişim.
Evet.
Ve biraz da özgüven.
Peki Nilay, mezun oldun. Şu an Berlin'desin. Burada neler yapıyorsun? Çok kısaca bahseder misin?
Geçen sene 2021 Haziran'da mezun oldum. 10 ay, yaklaşık 10 ay kadar bir global şirkette, bir lojistik şirketinde data analisti olarak çalıştım bir ekipte. Sonrasında da aslında master'a başvurmaya karar verdim. Buna imkan sağlayan kesinlikle Türk-Alman'da okumuş olmaktı. Berlin Teknik'e başvurdum ve kabul aldım.
Evet. Şimdi bak burada.
Ne kadar <laughs> mutsuz buraya geldiği için.
Ay ay ayağım uyuşmuş. O duyguyu verdin gerçekten. <laughs>
<laughs> Niye buraya geldin diye. Berlin Teknik Üniversitesi'ne baktığımızda bizim okuldan mezun birçok öğrenci var. Yüksek lisans yapmaya gelen. Birçoğu da zaten mühendis. Ama okul seni arkandan itmiyor. Şimdi böyle de anlaşılmasın. Ben bu okula geldim hiçbir şey yapmıyor. Ben daha yurt dışına çıkamadım dersen orada biraz insanın kendine bakması gerekiyor. İşte buraya nasıl geliniyor diye sormak isteyen olursa.
Hı hı.
Hazırlık sonunda aldığımız dil belgesi, transkript, motivasyon, varsa hoş bir CV'niz.
Hı hı.
Aslında belgeler bu. Ne eksik olsa gelemezdim, dil belgesi eksik olsa gelemezdim.
Evet.
Hem Türk-Alman ve Berlin Teknik Üniversitesi'nin birlikte partner bir üniversite olmasından da kaynaklı.
Hı hı.
Aslında bu tarafta da bir samimiyet oluyor bizim tarafa karşı.
Hı hı. Yani aslında Türk-Alman Üniversitesi öğrencilere fırsatlar sunuyor.
Fırsat sunuyor, evet.
Bunları değerlendirip değerlendirmemek de öğrenciye kalmış oluyor.
Değerlendirmemek kesinlikle kişiye kalmış.
İyi ki TU Berlin'de yüksek lisans yapıyorsun. Bence çok doğru bir karar. Hiç pişman olacağını düşünmüyorum. Çok mutlu olacağını düşünüyorum ileride. Bu kararından dolayı yani.
Evet. <laughs>
Hayallere daldın galiba.
Gelmeden önce Şafak Salla'nın bir videosunda şey gördüm. O da Instagram'da story paylaşmıştı. Birisiyle röportaj yapmış ve röportajda kız şey demiş. Onu da hani Şafak Sallı videonun başlığı olarak koymuş. Berlin'de iş bulmak ev bulmaktan daha kolay diye. Kesinlikle öyle. Gerçekten hem mühendise hem de okumuş bireylere ciddi anlamda ihtiyaç var. Söylemek istediğim başka bir şey var mı? Var. <laughs> İyi ki Türk Alman'ı, iyi ki İstanbul'u, iyi ki endüstri mühendisliğini seçmişim.
Hı hı.
Hani farklı bir seçeneğim olsa bunun kesinlikle işletme olmasını isterdim ya da bilgisayar mühendisliği olmasını isterdim. Bir özel sektörde çalışmak için kesinlikle tercih edilebilir.
Hı hı. Göz önünde bulundurulmalı.
Bizim okulda 3 bölüm olduğunu söyleyebilirim. Diğerleri hakkında fikrim olmadığı için onları katamıyorum.
Hı hı.
Yanlış anlaşılmasın.
Nilay, sana çok teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel anlattın her şeyi.
İnşallah. <laughs>
Arkadaşlarımızın bence pek çok sorusunu bu sohbette cevaplandırmış olduk. Bizimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Cevaplamış olurum.
Hem ben hem de Nilay sizlere başka sorularınız varsa yardımcı olmak isteriz. Her zaman biliyorsunuz.
Umarım açık olmuştur. Hem endüstri mühendisliği hem Türk-Alman hem genel özel sektör hakkında birazcık bahsetmek istedim.
Hı hı. Türk Alman'ın fırsatları vesaire. Heh.
Arkadaşlar Emre bir videonun daha sonuna geldi.
Sen kapat ya Nilay.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videodan şu kadar da olsa faydalandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.
Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aslında geleli... <laughs> Şu anda Berlin'deyiz. Burada... <laughs>
Bayağı komik bir şey. Berlin'de olmak bayağı komik oldu.